Merhaba. Bugünkü videomuzda tarihteki en ilginç kalıntılara odaklanacağız. Dinler önemli figürlerin kalıntılarına her zaman büyük değer vermiştir. Fakat tarihte seküler kişilere ait ilginç kalıntılar da bulunuyor. Örneğin Galileo'nun parmağından Napolyon'un penisinden Einstein'ın gözlerine kadar. Gelin bu sıra dışı kalıntılara birlikte göz atalım. Birinci kalıntımız Galileo'nun parmağı. İtalya'nın Floransa şehrindeki Bilim Tarihi Müzesi, Rönesans dönemi gökbilimcilerinden Galileo Galilei'nin sergilenen birkaç kalıntısına ev sahipliği yapıyor. Müzede sergilenen bu kalıntılar arasında Galileo'nun baş parmağı, orta parmağı, dişi ve bir omuru bulunuyor. Bu kalıntılar bin yedi yüz otuz yedi yılında Galileo'nun cesedi bir mezardan diğerine taşınırken düşüp kaybolmuştu. Dahinin tılsımını taşımak isteyen kişiler bu parçaları çaldı ve ancak uzun yıllar sonra geri bulunabildi. Bu parçalar Galileo'nun gökyüzünü gözlemlemek için geliştirdiği teleskobun yanında sergileniyor. Galileo gökbilimde devrim yaratarak gezegenlerin hareketleri hakkında büyük keşifler yapmış ve Engizisyon mahkemesinde yargılanmasına rağmen bilim dünyasında önemli bir figür olmayı başarmıştır. Onun kalıntıları sadece bilim tarihine olan katkılarından dolayı değil, aynı zamanda onun hayatını simgeleyen değerli parçalar olarak da ilgi görüyor. İkinci kalıntımız Napolyon'un penisi. Napolyon Bonaparte'ın penisi muhtemelen tarihin en sıra dışı kalıntılarından biri. Fransız İmparatoru Napolyon bin sekiz yüz yirmi bir yılında Saint Helena adasında sürgündeyken hayatını kaybetmişti. İddiaya göre otopsi sırasında bir İngiliz cerrah Napolyon'un penisini keserek sakladı. Bu organ yıllar boyunca farklı kişilerin eline geçti. Bir dönem İtalyan bir rahip, sonra bir Londralı kitapçı ve nihayetinde Amerikalı bir ürolog bu kalıntıya sahip oldu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bu ürolog kalıntıyı iki bin dokuz yüz dolara satın aldı ve iki bin yedide ölene kadar onu yatağının altında bir bavulda sakladı. En sonunda bu kişinin ölümünden sonra Napolyon'un penisi tarihsel nesneler içeren bir koleksiyonun parçası olarak Arjantinli bir koleksiyoncuya satıldı. Napolyon'un penisi tıpkı onun hayatı gibi ilgi çekici ve sıra dışı bir geçmişe sahip. Ünlü fizikçi Albert Einstein'ın ölümüyle ilgili belki de en ilginç detay, gözlerinin saklanmış olmasıdır.
bin dokuz yüz elli beş yılında Einstein öldüğünde beyni bilimsel araştırmalar için çıkarıldı. Aynı zamanda gözleri de göz doktoru Henry Abrams tarafından alındı. Abrams bu gözleri New York'ta bir banka kasasında sakladı ve Einstein'ın gözlerinin müzayedede satılma ihtimali hala gündemde. Einstein'ın gözleri, onun yaşamını ve mirasını bir şekilde korumak isteyen Abrams için özel bir anlam taşıyordu. bin dokuz yüz doksan dört yılında verdiği bir röportajda Abrams, onun gözlerine sahip olmak Einstein'ın hayatının sona ermediği anlamına geliyor. Bir parçası hala bende demişti. Einstein'ın gözleri sadece bilimsel değil, aynı zamanda insani bir bağın simgesi olarak da önem taşıyor. Bir diğer ilginç kalıntı, Michigan'daki Henry Ford Müzesi'nde sergilenen ve Amerikalı mucit Thomas Edison'un son nefesini içerdiği iddia edilen bir tüptür. Edison, elektrik ampulü gibi icatlarıyla tanınır ve bin dokuz yüz otuz birde New Jersey'de hayatını kaybetmiştir. Söylentiye göre Edison'un doktoru ölüm anında odasındaki bir ampulü kapatarak onun son nefesini yakalamıştır. Oğlu Charles Edison bu tüpü otomobil endüstrisinin öncülerinden Henry Ford'a vermiştir. Bu kalıntı, saklanması imkansız gibi görünen bir anı simgeleyen ilginç bir örnektir. Meksikalı devrimci Pancho Villa'nın kalıntıları da ilginç bir hikayeye sahip. Pancho Villa, bin dokuz yüz yirmi üçte pusuya düşürülerek öldürüldü. Ancak ölümünden sonra bedeninin bazı parçaları kayboldu. iki bin on bir yılında Teksas'taki El Paso'da bir tefeci dükkanı Villa'nın tetik parmağı olduğunu iddia ettiği bir kalıntıyı sergiliyordu. Bu iddia büyük ilgi gördü ve tarihe olan merakın ne kadar güçlü olabileceğini bir kez daha gösterdi. Villa'nın kalıntıları ölümünden sonra pek çok kişi tarafından talep edilmiştir. Özellikle bin dokuz yüz yirmi altıda açılan mezarından çıkarılan ve kurşun delikleriyle dolu kafatası, onun ölümünden sonra bile efsanesinin devam ettiğini gösteriyor. Bu tür kalıntılar, bir insanın hatırasını yaşatma arzusunu ve ölümün ötesine geçen bir bağ kurma isteğini yansıtıyor. Bu sıra dışı kalıntılar, tarihin ve insanların bu dünyadaki izlerine olan merakımızı gözler önüne seriyor. Belki de her bir kalıntı, ölümün ötesinde bir yaşam umudu ve tarih ile kurulan bir bağın sembolüdür. Eğer videomuz ilginizi çektiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka ilginç hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.